İnsanların yüzde doksan altı virgül ikisi zengin olmayı ister miydiniz sorusunu duyduğunda soruyu soranın suratına boş boş bakıp dalga mı geçiyor yoksa ciddi mi onu anlamaya çalışıyor. Muhtemelen sen de onlardan birisin. Doğal olarak Napoleon Hill'in Düşün ve Zengin Ol gibi abartma artık sen de diyeceğimiz bir başlığa sahip kitabını en boş vaatlerden biri olarak görüyorsun. Ben de sana katılıyor idim ama sosyal ispat diye bir şey var bu kitap. Almanca, Fransızca, İngilizce, Rusça, Çince her dilde aynı başlıkla otuz milyondan fazla sattı. Nasıl oldu da dünyanın dört bir yanında yüz yıla yakındır en çok satan kitaplar arasında kaldı? Herhalde bir bildikleri vardır diyerek ben de okudum. Ve özetle söyleyebilirim ki haksız sayılmazlar. Çünkü o düşün derken öyle abi şimdi paran olacak diye içinden geçirmekten falan bahsetmiyor. Gerçek bir konsantrasyondan, içsel bir dönüşümden, kendi zihnini yönetmekten bahsediyor. Ve bunu şu on dört maddeyle açıklıyor. Şimdi hazırsan başlıyoruz. Napoleon Hill'e göre zenginlik paraya sahip olmadan önce onu gerçekten istemekle başlar. Bu da öyle oluruna bıraktığın bir dilek değil. İçini yakan, seni yerinde tutmayan, vazgeçemeyeceğin kadar kararlı, gerçek bir arzudan bahsediyor. Hill'in söylediği çok net. Zenginlik sadece dileyene değil, onu takıntı haline getirene gelir. Bu yüzden ilk adım bu arzuyu netleştirmek. Ne kadar para istiyorsun, ne zamana kadar? Bu para karşılığında ne vereceksin, neyi yapmaya hazırsın? Ve sonra bu cevapları sadece aklında tutma, yaz. Telefonuna, duvarına, çalışma masana, buzdolabının üstüne, nereye bakıyorsan oraya yaz. Her gün baktığın sana unutturmayacak, aklına mıh gibi kazıyacak bir yer bul ve yapıştır. Sabah uyanınca ve gece yatarken o cümleleri sesli olarak oku. Çünkü zihinde kalan fikir orada çürür. Ama yazılan hedef harekete geçmenin ilk işaretidir. Tekrar edilen düşünce bilinçaltına işler ve bilinçaltına işleyen düşünce seni içeriden yönetmeye başlar. İnsan zihni neyi tekrar duyarsa ona dönüşür. Bu yüzden Hill der ki arzunu ezberle, gözünün önünde tut, kulağına söyle, kendini ikna edene kadar tekrar et ve şimdi dürüstçe söyle. Gerçekten bu kadar arzu ediyor musun zengin olmayı? Yani başta kastettiğin böyle bir istek miydi gerçekten? Bunu düşünürken ekranın alt köşesinde duran abone ol butonuna bir tıkla. Ben de bu sırada ikinci maddemiz olan inanç meselesine geçeyim. Napoleon Hill der ki, eğer bir şeye gerçekten inanırsan onu gerçekleştirmek için içinde bir güç uyanır. Başka bir deyişle muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Bu güç başkalarının senden alıp götüremeyeceği tek şey. Çünkü zenginlik sadece arzu etmekle değil, o arzunun gerçekleşeceğine yürekten inanmakla mümkün. Bu inanç öyle dışarıdan alınan bir motivasyon değil, içten yanmalı, senin içinde yeşermesi gereken, kendi kendine büyüyen bir enerji ve bu enerji başta zayıf olacaktır. Bu normal ama onu her gün beslersen zamanla seni sürükleyecek kadar güçlü bir hale gelecek. Peki nasıl besleyeceksin?
Hill buna da çok net bir cevap veriyor. Hayal etmeli ve hayalini canlı tutmalısın. Arzuladığın şeyi zaten elde ettiğini hayal et. Evde otururken, sokakta yürürken, uyumadan hemen önce kafanda tekrar o sahneyi canlandır. Ama burada kritik bir mesele var. Zenginmişsin gibi yaşa, harca demiyor sana. Sadece hayal et. Çünkü zihin gerçeği ve hayali birbirinden ayırt edemez. Sen tekrar ettikçe, inandıkça bilinçaltın o hayatı mümkün görmeye başlar. Ve mümkün gördüğü her şey bir noktadan sonra seni yönlendirmeye başlar. Fırsatları fark ettirir, adım attırır, geciktirir ama vazgeçirtmez. O yüzden Hill arzunun hemen arkasına inancı koyar. Çünkü inanmıyorsan harekete geçmezsin. Harekete geçmiyorsan hiçbir şey değişmez. Bu arzu ve inançla istiyorsan zengin olmayı, şimdi ikinci videoya geç. Üçüncüyü kaçırmamak için abone ol ve bildirimleri aç. Yok eğer sana göre değilse boş ver gitsin.